Selamlar herkese. Bugün 6 Eylül, gece saat 3'e geliyor. Ben de Ebrar kursu hakkında birkaç kelam etmek istedim. Zira işin ilahiyata bakanında bir yönü var. Öncelikle şuradan başlayalım. Bir kere her kim ki göğsüne ay yıldızı formamızı aldıysa ve sırtına da alın terini, zihin terini, emeğini geçirdiyse o kişinin cinsel tercihlerine ya da eğilimlerine bakmadan o kişiyi elbette ki sağda destekleyeceğiz. O kadar da kansız değiliz. Zira bu ülke için her kim ki elini bir taşın altına koyuyorsa, ortaya bir emek veriyorsa bizim başımızın üzerinde yeri vardır. Cinsiyeti, dini bunlar önemli değil. Ortaya koymuş olduğu yüreği bizim için önemli. Zira bizim istiklal marşımızı tüm Avrupa'da ya da dünya şampiyonasında dillendirdiyse elbette ki ayağa kalkıp o kişiyi alkışlayacağız. İkinci mesele şu, maalesef hala toplumumuz ayna karşısında ergenler gibi sivilce sıkan bir topluma dönüştü ya da böyleydi çok fazla duygusalız yani her olayda bir şekilde efendim dindarlar, kemalistler, işte laikler, dinciler, yobazlar diye ne yazık ki tırnak içinde iki tarafında yobazları var. Hala şu meselelerde birlik beraberlik halinde hareket edebilmeyi, birbirimize tahammülü edebilmeyi öğrenemedik. Hep dayatma, baskılama, zorlama var. Bunu aslında aşıp gerçekten erdemli bir toplum haline dönüşebilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Tabii ikinci anlatmak isteyeceğim şey de Evrak Karakurt'un bir hatası var. Polemiğe girmesi yanlış yani. Ertesi gün final maçı var. Boş yapma Abdülhamit diye isim tesadüfi de olabilir, önemli değil ama Böyle polemiğe girmesi de yanlış bir durum. Çünkü ertesi gün zaten final maçı var. Yani burada tekrar bir şeyler ima etmeye çalışmak çok da hoş değil. Toplumu bazen kızdıracak durumlardan uzak kalabilmek de bir sporcudan beklenen bir davranış. Şimdi Müslüman olarak bir kere Ebrar'ın cinsel tercihi ya da eğilimleri beni ilgilendirmez. Çünkü hiçbirimiz inananlar olarak Allah'ın kadısı ya da halifesi falan değiliz. Allah'tan böyle bir yetkimiz de yok. Ahirette de bize ey siz ilahiyatçılar gelin bakalım şu kişiler hakkında hükmünüzü verin falan diye böyle bir ayrıcalık olmayacak. Bilakis bilenlerin daha da işinin zor olacağı kanaatindeyim. Hele ki iş ilahiyata falan düşüyorsa asıl bizim düşünmemiz gereken kendi hesabımız ve kendi vebalimiz. Yani bırakalım başkalarının yanlayacak mı, yanmayacak mı, ahirette durumları ne olacak? Yani biz ne olacağız? Biz hele ki ilahiyatçılar olarak ne azık hazırlıyoruz buna biraz yoğunlaşıp bakmamız gerekirken sürekli efendim işte onu demiş, bu, bunu da şunu yapmış, o bilmem şortunun şu bunları artık bir kenara bırakıp bunları biraz açmış olmamız gerekiyor. Tabii ki Ebrar'ın e, eğilim ya da tercihlerini e, söz söylemiyoruz ama bunu da tabii ki tasvip etmiyoruz. Yani bu da nihayetinde bizim için ters bir şey. Yani bizim değerlerimiz ya da öfemiz uyuşmuyor ama ne yapacağız? Yani vay efendim kadına ne yapalım yani kadını? Bir kere şunu ifade etmek lazım. İslam'da e, kasıtlı olarak adam öldürmek hariç diğer hiçbir suçun e, ya da günahın karşılığı öldürmek değildir. Yani e, bu din öldürmediğini değildir. Bu din yaşatma dinidir. Zaten hikmetli bir metotta değildir. Vay efendim dinden çıktı öldürelim. Kara köpek gördük öldürelim. Şunu yaptı öldürelim. Böyle bir şey yok. Yani hiçbir siyasi suç, ekonomik suç, ahlaki suçlar bunların hiçbiri bir insanın canını almayı gerektiren suçlar değildir. Nihayetinde o insanın da yaratan Rabbimizdir. Kaldı ki biz diyelim ki o insanın günahkar olduğunu düşünüyoruz. Belki tövbe edecek. Olabilir. Bakın Halid bin Velid Uhud'da bize karşı savaştı ve bizi yendi değil mi? İşte o hani meşhur Okçular Tepesi diye anlatılan yer var ya. Orayı çeviren Halid bin Velid'ti. Ama sonrasında Müslüman oldu. Ve bu sefer İslam için savaştı bu kişi. Yani bırakalım biz artık insanlar hakkındaki hükmü, öldürmeyi, yaşatmayı, cehenneme sokup e, cennette şunlar ödüllendirilecektir. Ve biz kendimize bakalım. Nitekim e, sevgili peygamberimiz kendi kızına dahi işte değil mi? Ey Fatıma, nefsin Allah'ın elinden satın al. Babam peygamber diye güvenme. Ben de senin için bir şey yapamam." diyor. E şimdi böyle bir peygamberin ümmetiyiz diyoruz. sünneti seni ye, diyoruz ama e, e eylemlerimiz ya da göstermiş olduğumuz tavırlar ya da duruşlar biraz burada farklı. Ne yazık ki bu. Diğer bir hususta eşcinsellikle alakalı. Kur'an'da eza ifadesi geçiyor. Bu Nisa surası 15 ve 16'da olacak. Eza da Kur'an'da çok kullanılan bir kavram, bir kelime. Mesela kadınların regil hali için de Kur'an bir ezadır diyor. Mesela yeni doğmuş bir çocuğun saçındaki, üzerindeki o pislik falan da eza olarak adlandırılıyor. Hatta Fazla yağış sonrasındaki o yağmurda biriken çamur, pislik falan bunlar da hep eza olarak ifade ediliyor. Yani Kur'an'da eza hem maddi hem de manevi durumlar için kullanılabiliyor. Nitekim hadislerde de bu durum böyle. Eğer bu kavramı çok merak ediyorsanız e, e, İslam Ansiklopedisinden biraz google'layabilirsiniz. Orada hemen hemen birçok e, detay var. Te, i̇şin çok teknik kısmına girmemeye gayret ediyorum. Bununla beraber ezanın nasıl olacağı da aslında biraz muallakta kalan bir durum. Yani burada... Zaten bunu tartışmak çok şey bir mesele de değil. Yani hukuk devletimiz şu an farklı, devletimiz farklı. Ee, bir meseleyi aslında unuttum. O da şu, yani bunu Abdülhamit Atatürk kavgası yapmak çok, o kadar gereksiz bir durum ki. Yani Abdülhamit Han 33 yıl bu e, batmakta olan bir ülkeyi ayakta tutabilmiş... E, ama denge politikası izlemiş, ama sevabıyla, ama günahıyla, ama şuralarda yanlış yapmış, efendim işte fazla pimpirikliydi ya da efendim çok ileri görüştü. Doğru. Bunların hepsi olabilir. Yani Abdülhamit de bir insandır nihayetinde. Yapmış olduğu çok iyi şeyler de vardır. Yapmış olduğu bazı bahtsızlıklar vardır. Bilemiyoruz. Tarihi bir kişilik. Dolayısıyla o yapacakları yaptı ve ahireti intikal etti. Diğer taraftan Atatürk, bu ülkenin her yeri işgal altındayken yani Ümidi kalmamış bir milletin ümidi olabilmiş bir başkomutan ee, bize yeni bir devlet kurmuş yeni bir devlet bırakmış emanet etmiş Efendim rakı içiyordu, Efendim işte şunu da şunu Arap harflerini yani bunları artık bir kenara bırakacağız bu kavgayı e, değil yapmamız gereken, enerjimizi kanalize etmemiz gereken alan ben bu devlete nasıl sahip çıkarım? Ben bu topraklar için üzerine nasıl bir şeyler daha koyabilirim? Bunun derdini artık bugün vermemiz gerekiyor. Yani şu laiklik, din, dindarlık, efendim işte başörtüsü artık bu kavgaları bırakıp nasıl bu topraklar için, bu ülke için nasıl faydalı olabilirim? Bunun derdine düşeceğiz. Yani bu tartışmaları geçtiğimizde işte kordona gidiyoruz bütün sahil boyu çekirdekten geçilmiyor ya. Yani bu vatana bu milleti seven insanların ben nasıl o çekirdeği atarsın? İşte efendim öbür taraftan biracı kesime bakıyorsunuz ya bütün çimenlerin üzeri bir şişesi dolu yani. Bu ayıptır yani. Bunu söyleyen insanlar Twitter'da vatan millet müdafası yapıyorlar. Efendim Kemalizm savunuyoruz. Efendim öbür taraftan halifeliği savunuyoruz falan. Ya biz daha çöpünü çöpe atamayan arabada ee, sokaklara izmarit sallayan bir milletiz yani daha çok baştan başlamamız gereken durumlar. Evet, ee, bu zaten çok dertli olduğumuz bir mesele. Bu konuyla ilgili daha da uzatmayayım videoyu ama son şunu da ifade etmek istiyorum eşcinseller ile ilgili olarak. Efendim ne yapayım, ne yapabilirim? Bu benim biyolojik yönüm böyle işte ben doğuştan böyle hissediyorum Yani tamam diyelim ki doğuştan işin o kısmına çok girmiyorum ama diyelim ki doğuştan böyle bir eğilim var. Doğuştan da birçok insanın sokağa çıktığı zaman birçok kadın, birçok erkekten hoşlanabilir. O insanlar da o erkeklere karşı cinsel güdüleri harekete geçebilir. Bu da çok normal veya tabii bir şey. Ya da tam tersini alabiliriz. Bir erkek de dışarıya çıktığı zaman etkilenebilir ve o kadınlara karşı cinsel dürtüleri ya da duyguları harekete geçebilir. Bu da çok tabii bir şey. Şimdi bunun içimizden ya da fıtratımızdan geliyor olması bunun bir meşrutiyeti olduğu anlamına gelmez. İnanan kimseler için söylüyorum tırnak içerisinde. İnanmıyorsa zaten bir problem yok. Ee, ne yapacağız yani inanıyorum diye ya da affederseniz yani bu içimden geliyor diye bunu meşru mu sayacağız? Hayır yani bu da bunun bir imtihanı. Belki de bu anlamda doğuştan geldiğini söyleyen bizim kardeşlerimiz onlar da bu ümmetin bu insanlığın kardeşleridir. Hazreti Ali'nin hep deyimiyle deriz ya, ya insanlıkta eşim ya da dinde kardeşim. Bizim insan kardeşlerimizin de böyle bir imtihan olabilir. Bu da zor bir imtihandır, buna bir şey demiyorum ama nihayetinde bu hayatın için geldiğimizi ve nereye doğru gidiyor olduğumuzu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Videolara 10 dakika sınırı koyuyorum ve e, bu da dolmak üzere. Umarım derdimi ifade edebilmişimdir. E, Sabrınız ve tahammülünüz için teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Selametle kalın.